Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ders yapamıyoruz. Bu akşam fırsat buldum dedim biz size bir şeyler anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar burada ders isimli bir e, makro içerebilen bir dosya kaydettim. Şimdi benim e, gelen yorumlardan, gelen maillerden maalesef e, takipçilerimin diyeyim tam olarak makro olayını çözemediklerini, anlayamadıklarını fark ettim. Bu nedenle bu akşam size küçük bir e, örnek anlatmaya çalışacağım. Yani şimdi aklıma geldi ne yapacağımla ilgili. E, buradaki amaç arkadaşlar makronun mantığını anlamanız içindir. Şimdi şu kılavuz çizgilerini de kaldırayım Excel'den. Mesela biz şöyle bir şey yapmaya çalışalım. Bir şekil çizeyim buraya. Ha, bir tane güneş çizeyim. Şöyle bir şekil çizdim. Rengi de şöyle bir şey olsun. Şimdi benim amacım arkadaşlar, buraya bir düğme de alayım. Bir tane buton. Butonun özelliklerini açıp buraya da döndür diyeyim. Yani bu sizin işinize yaramaz. Ee, bir de bunun kısa yolunu da D harfi yapayım. Yani bu D'nin altını çizeyim ki klavyeden alt D tuşuna basınca bu tuşa basmış gibi olalım. Tamam. Şimdi ben bunu gerçekten şu anda bunun içine girip ne kod yazacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama makroya, makro sayesinde bunun kodunu öğreneceğim. Yani bundan emin olabilirsiniz. Şu anda ben bu butonun içine girip bu şekli nasıl döndüreceğimin kodlarını bilmiyorum. Ama makro bana öğretecek şimdi. Makrodan öğreneceğim. Makrodan faydalanacağım. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? Geliyorum. Ee, yani buradaki dersimizin amacı da bu zaten. Yani amacımız hani makro sayesinde bir şeyler öğrenmek. Makro sayesinde kod öğrenmektir bu dersin amacı. Ben ne yapıyorum? Geliyorum buradan. Hiçbir şey işareti değil şu anda. Burada makro kaydete tıklıyorum. Makro bir diye isim verdi. İsim öyle kalsın. Tamam diyorum. Sonra ne yapıyorum? Bu makronun ne yapmasını istiyorum? Bu şekli seçip şuradaki döndürmeden biraz döndürmesini istiyorum. Tamam. Sonra boş bir yere tıklıyorum. Kaydı durduruyorum. Ben biliyorum ki şu anda makro bana bu şekli döndürme komutunu yazmıştır. Kodlarını yazmıştır. Geliyorum. Modülün içinde, modül birin içine bakın bana şu kodları yazmış. Çok teşekkür ediyorum makroya. Bu kodları kesiyorum ve benim butonumun içine giriyorum. Şöyle tasarım modundayken bunun içine giriyorum. Bu kodları yapıştırıyorum.
Şimdi ben bu kodları okuyabiliyorum. Ne diyor bana? Aktif sayfadaki shapes array sun bir. Bunun ismi sun bir'dir. Ben mesela şöyle yapabilirim. Bunu seçip bunun adını örneğin Ahmet yapabilirim arkadaşlar. Bunun ismi artık Ahmet'tir. Dolayısıyla ben bu kodda sun bir yerine Ahmet yazabilirim. Tamam. Burada aktif sheet diyor. Aktif sheet yerine şu sayfamın adını sayfa bir ya. Ben buraya aktif sheet yerine sayfa bir de diyebilirim. Sayfa bir nokta deyince bakın normal kodlar geliyor. Sayfa birdeki Ahmet isimli şekli seç diyor burada. Ben seçmek istemiyorum. Delete ile sildim. Aynı zamanda diyor seçtiğini, seçtiğin şeklin şekli döndür. on dokuz derece döndür. Mesela ben şuradan sonrasının şurada olmasını istiyorum. Ve bu bir de sonra diyor ki A altıyı seç. Mesela şurası benim, benim işime yaramıyor. Yani ben kendime göre bir anlamlı bir kod haline getirdim bakın. Hatta burada bir değişken tanımlayayım. X as integer diyeyim. E, for x eşittir birden üç yüz altmış dereceye kadar e, step, mesela step kaç olsun? Step on olsun. Buraya da next dediğim zaman ve şu döndürme olayını, şu döndürülecek olanı x ol, olduğunu söylüyorum. Yani x'i x kadar döndür diyor. Tamam. Bak kendi kodumu, yani ne yazacağımı gerçekten bilmiyordum. Şu anda dedim ki bir değişken tanımlayayım. Ondan sonra bir döngü içerisinde bunu değer alsın. Hatta buraya do events yazarsam e, yani yaptığı olayı da hani görmemi sağlayacak. Böyle bir donma olayı söz konusu olmayacak. Hatta ben şöyle bir şey de yapayım. Belki hızlı yapar diye buraya bir virgül y diyeyim. İçeride de boş bir döngü oluşturayım. For y eşittir bir to birden iki yüze kadar iki nokta üst üste. Buraya da bir do events yazayım. iki nokta üstte next yazayım. Yani içeride bir tane e, boş döngü. Bir de şöyle arkadaşlar iki nokta üst üste kullanarak kodlarını arka arkaya, yani yan yana yazabilirsiniz. Alt alta yazmak yerine örneğin şunun iki nokta olmasaydı şöyle yazacaktım. Dolayısıyla üç tane satır doldurmuş oldum. Ama ben diyorum ki üç satır yerine tek satır kullanmak istiyorsanız şu şekilde aralarına iki nokta koyarak kodlarınızı arka arkaya yazabilirsiniz. Şimdi, şimdi ne olacağını bir bakalım beraber. İnşallah olmuştur. Şöyle döndüre basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şeklimiz dönüyor arkadaşlar. Bu kadar. Yani ben bunun kodlarını bilmiyordum. Hatta daha uzun dönmesini istiyorsanız bir döngü daha dışarıda bir döngü daha oluşturun. Ee, şurada bir z, bir z yazalım. Virgül z.
<clears throat> Şuraya bir for z eşittir bir to mesela yüz defa dönsün. En dışa bir next daha. Next z yazmanıza gerek yok. Zaten eğer siz aralıkları bilirseniz hangi döngünün next'in hangi for'un bitişi olduğunu şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle. Ee, şimdi burada yüz defa üç yüz altmış derece döndürecek demektir bu. Şöyle tıkladığım zaman artık yüz defa böyle dönmesi pek güzel olmadı ama ama dönüyor arkadaşlar. İçerideki özellikle dairenin tam döndüğünü fark ediyoruz. Yani buradaki amacım şu. E, makro sayesinde kod yazmak. Ha, şimdi gelelim. Şimdi diyorsunuz ki ben, ben bazen buraya tarih yazıyorum. Şuraya tarih yazıyorum. Ondan sonra ben buraya işte ürün vesaire burayı temizletiyorum. Temizleyince tarih formatım bozuluyor. Şimdi bunun makrosunu yazabilirsiniz. Örneğin bakın şöyle bir şey yapayım tekrar. Buraya bir tane buton ekleyeyim tekrar. Ee, buraya örneğin temizle ve temizle ve tarih formatını ayarla. Böyle bir şey yap, isim yazdım. Tabii benim amacım burada kod üretmek. Şimdi ne yapıyorum? Hemen makro kaydete geliyorum. Tamam diyorum. Örneğin şu alanı şöyle aşağıya kadar seçip giriş sayfasından temizle, tümünü temizle dediniz. Şu anda temizlemi yaptı. Sonra da A sütununu seçin. Burada da tarih formatını bir daha uygulayın. Kısa tarih. Boş bir yere tıklayın. Geliştiriciden kaydı durdurun. İşte makro size kodları yazdı. Hemen şöyle burayı kesin arkadaşlar. Gelin butonunuzun içine, şu e, buton var ya, şunun içine girin. Buraya yapıştırın. Şimdi burada row diyor. ikiden üç yüz elli dörde kadar seç. Seçileni sil. Direkt mesela şu seçi silin. Şu alttaki satırı çekin yukarıya. Sadece clear yazın. Bakın. ikiden ikinci satırdan üç yüz elli dördüncü satıra kadar temizle. Bitti. Sonra e, kolon A kolonunu seç. Hatta buradaki seçi de kaldırın. Delete. Şu aşağıdaki selection'ı da kaldırın. Direkt A kolonunun e, A sütununun numara e, formatını işte şu yap dediniz. Bitti. Ha, hatta burayı da seç de diye demenize gerek yok.
Şu anda bakın ben buraya bir şeyler yazayım. Örneğin on iki bir iki bin yirmi bir ürün kalem falan filan. Temizliğe bastığınız anda hemen burayı temizledi. Tekrar burası tarih formatı. Formatı da hazırladı. Yani makro olarak kod yazarsınız. Makrodan kod ama makro kodlarına da ufak tefek müdahalelerde de bulunabilirsiniz. Siz zaten kodu okuduğunuz zaman bu şekilde şey yapabilirsiniz. Yani kendi kodlarınızı makro sayesinde e, geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz de <clears throat> bu kadar olsun. Umarım faydalı olmuştur. Daha bunu çok de-, değişik örnekler üzerinde bunu şey yapabiliriz. E, mesela bir şey daha anlatayım. Örneğin şu sayfayı e, ne yapsın? Yani gizlemedir, göstermedir, efendim sona çekme, başa çekme, isim değiştirme, e, ara çubuklarını kaldırma, her şeyi makro ile yapabilirsin. Mesela ben şu anda şu çizgileri kaldıracak makro kodunu bilmiyorum. Ha, ben bunu gelip örneğin program içinde bana bu kod lazım ise program kodsuz yapıyorsanız zaten görünüme gelip şunu tıklarsanız biter ama kod olarak program içinde kullanacaksanız kodunu makro size söyler. Gelirsiniz buradan bir tane buton alırsınız. Hatta hiç buton almanıza da gerek yok da. Yani kod öğrenmek için mesela programımız bir user formunuz var. Formun üzerinde bir düğmeniz var. Bu düğmenin içine bunu yazacaksınız örneğin. Yani şunu demek istiyorum. Burada bir form var. E, formun içine bir butonunuz var. Butonda diyorsunuz ki işte kılavuz çizgilerini kaldır. Tamam, böyle bir kod yazacaksınız. Ne yapacağız şimdi? Geliyoruz makro ataya. Burada tamam diyoruz. Şu anda makro ne yapacağımı izliyor. Diyorum makroya, diyorum ki sen görünüme geleceksin. Şu kutuyu kaldıracaksın. Senden istediğim bu. Kaydı durduralım şimdi. İşimiz bittiğine göre kaydı durduralım. Şu anda bize o kodu yazmıştır. Hemen geliyorum. Bakın tek yaptığı kod bu işte. Bunu kesiyorum. Geliyorum formun içindeki butonumun içine. Bunu yapıştırıyorum. Active Window Display Grid, e, Grid Line eşittir false. Tamam. Şimdi ben bunu bir de kopyasını alıyorum. Bu butonun. Burada da göster yapalım. Tamam. Yine <clears throat> şu kodun aynısını buraya yapıştırıp sadece bunu true yapıyorum. Şimdi programı çalıştırıyorum. Bakın kılavuz çizgilerini gizle göster. Gördüğünüz gibi hiç bilmediğimiz bir kodu makro sayesinde öğrenip programımızda kullanmaya başladık arkadaşlar. Anlatmak istediğim buydu aslında. Ee, mesela buraya da işte e, güneşi döndür. Hemen geliyorum. Şuraya yazdığım şu kodu kesiyorum buradan. User formumun içindeki butonun içine yapıştırıyorum. Programı çalıştırıyorum. Güneşimiz nerede bu arada? Ha, diğer sayfada kaldı. Tamam, diğer sayfaya geçelim. Tamam. Güneşi döndür. Gördüğünüz gibi dönüyor. Anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Eğer kanala abone değilseniz en sevmediğim hatırlatmayı yapıyorum. Bu tür derslerin devamı için kanala abone olun. Beğendiyseniz de beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum.